Boyun fıtığı ameliyatı nasıl yapılır? Boyun fıtığı ameliyatı boynun önünden ya da arkasından yapılabilir. Çoğunlukla klasik boyun fıtıklarında tercih ettiğimiz yöntem önden girmektir. Önden girmek çoğunlukla e, böyle ürkütücü gibi görünse de aslında bizim buradan önden omurgaya e, ulaşmamızı sağlayan doğal, e, güvenli bir yol vardır. Şah damarıyla e, yemek borusunun arasından direkt e, omurgaya ulaşabiliriz ve e, boyun fıtığını mikroskobik, mikrocerrahi yöntemle boşaltabiliriz. Burada bel fıtığından farklı olan durum şudur. E, boşalttığımız fıtığın yerine bir enstrüman koyarız. Küçük bir karbon cage koyarız. E, ki boynu desteklemek, açısını düzeltmek içindir bu cage. Bu ameliyat yaklaşık e, bir saat kadar sürer. Hasta ameliyattan altı saat sonra kalkar, yürür. Bir sondası, direni çoğunlukla aksi bir durum olmadıkça olmaz. Ertesi günde evine gider. Evinde bir hafta geçirir. Bu bir hafta boyunca kendi ihtiyaçlarını görür, dolaşır, yemeğini yer, suyunu içer, oturur, dinlenir. Bir haftanın sonunda hastayı kontrol ederiz. Yarasında bir dikiş olmaz. Yaklaşık bir santimlik bir boynunda yara olur. Bir haftanın sonunda dışarı çıkmaya, günlük hayatına dönmeye başlar. İşim benim kendi işim, işte iki saat üç saat gidip gelsem olur diyenler ikinci haftanın sonunda işine başlar ama ağır işte çalışanlara yaklaşık bir ay bir istirahat öneririz. E, boyun fıtığı ameliyatı e, hasta için, bizim için aynıdır ama hasta için bel fıtığı ameliyatından e, nispeten daha rahattır. Ondaki gibi e, ağır bir e, istirahat gerekmez. Günlük hayata dönüş çabuktur. Bir de en önemlisi bel fıtığındaki gibi e, bel fıtığında yüzde iki üç nüks oranı vardır. Boyun fıtığında nüks beklenmez. Tekrar boyun fıtığı olabilir ama başka bir seviyeden olabilir. Aynı bölgeden tekrar bir boyun fıtığı beklemeyiz. Bu boyun fıtığının en büyük avantajlarından bel fıtığına göre birisidir.